Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bol malzemeli nefis bir havuçlu kek yapacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen malzeme listemize göz atalım. Ee, bir su bardağı kadar rendelenmiş havucumuz var. Bir su bardağı e, iri kıyılmış cevizimiz var. üç yumurtamız var. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız var. Bir portakal kabuğunun rendesi var. Bir limon kabuğunun yine aynı şekilde rendesi var. Bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki su bardağı da kadar da unumuz var. Evet, malzemelerimiz bunlar. Hemen yapımına geçelim. Evet, öncelikle yumurtamızı ve şekerimizi beyazlaşıp köpürene dek güzelce çırpalım. Bir paket kabartma tozumuzu e, ilave edelim. Artık e, spatula yardımıyla karıştıracağız bütün malzemeleri. O yüzden kaldırıyorum. E, öncelikle cevizimizi ilave edelim. Rendelenmiş havucumuzu ekleyelim. Evet, portakal kabuğu ve e, limon kabuğumuz vardı birer tane. Onları da ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tarçınımız var. Onu da ilave edelim. Spatula yardımıyla güzelce karıştıralım harcımızı. Evet, harcımız tamam. Şimdi kalıbımızı yağlayıp harcımızı kalıbımıza dökelim. Evet, kalıbımı yağladım. Şimdi kek harcımızı kalıbımıza dökelim. Ben sadece margarinle yağlıyorum. Ee, unlamaya gerek kalmıyor benim kalıbımdan. Gayet güzel e, kek harcım çıkıyor. Ama sizin kalıbınız eğer e, zorlanıyorsa kek çıkmakta e, unlayabilirsiniz.
Evet, harcımızı döktük kalıbımıza. Şimdi güzelce her yerine eşit dağılması için e, yere mutlaka e, vuralım hafif hafif. Bu şekilde. Bırakıp tekrar, bırakıp tekrar. İçinde hava kabarcıklarının kalmaması için bu işlemi mutlaka yapın. Evet, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. Yalnız şu var, fırından fırına fark edebilir. Mutlaka kontrollü pişirin. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Benim fırınım yaklaşık kırk beş dakika, kırk kırk beş dakika arası pişiriyor. Dediğim gibi siz kontrollü pişirin lütfen. Evet, kekimiz pişti. Yaklaşık on beş dakika kadar dinlendirdim. Ve şimdi servis tabağına ters çevirelim. Ee, üzerine birazcık pudra şekeri serpeceğim. Siz istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Evet, dilimlemek istiyorum sizin için. Bol malzemeli nefis bir kek oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi tam bir lezzet bombası. Evet, bu tarifimizin de sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Farklı tariflerde, farklı sunumlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.